The weather is bad, but you get used to it. There's no food, you get used to fight with no food. You can't sleep, you get used to fight even when you're so tired. But this game is making you a survivor.
Eğer kalırsam farklı bir Merve ile karşılaşacaklar.
Beni buradan kimse gönderemez. Ben şöyleyim havasına. Sen kimsin ya?
Düğüne gidiyoruz, cenazeye değil arkadaşlar.
Bir ünlümüz Survivor'a veda edecek. Önemli gelişmeler oldu.
Survivor All Star yeni bölümüyle yarın T V.